Herkese merhaba. Bugün Konya'dan Aksaray ve Kayseri'ye gideceğiz. 5. bölümdeyiz Türkiye haritasının. Bir önceki videoda Ducato kamyonetiyle değil minibüsüyle Ankara'dan Konya'ya gelmiştik. Şimdi buradan Konya, Aksaray, Kayseri yapacağız. Bir sonraki videoda yine şu şekilde Kırşehir, Kırıkkale ve Yozgat, Sivas yollarından geçeceğiz, şeylerinden geçeceğiz. Ford D1210 kullanacağım. Daha önce tanıtmıştık. Türk yapımı bir mod. Tomruk yüklü ve modun yeri ayrı çünkü dedemin kamyonu. O yüzden aynısını da yine yaptım, kasası ve rengini falan. Bunu kullanacağım. Video açıklamasından buna da ulaşabilirsiniz. 1.24 güncellemesinde yeni sürümü çıkmıştı. 1.26'da çalışabiliyor. 1.25'te çalışır tabii ki de. Mod işte güzel modlanınca sıkıntı yaşamıyorsunuz. 6 vites şanzıman Logitech G920 ile oynayacağız, kullanacağız. Kabin zaten gerçek kabini. Çok güzel aracın fizikleri var. Yolda bozuk yollar da var istikamet gideceğimiz güzergahta. O bozuk yollardan geçerken o kadar çok güzel böyle sallanıyor ki inanılmaz. Modun tanker versiyonu da var. Zaten videolara bununla devam etmek istiyorum. Daha çok eski araçlar. Hop, atamadık vitesi bak. Ay, şey geldi ya. Düşük geldi. İki farklı şanzıman var. Birisi yavaş, birisi de hızlı. Bendeki şu an yavaş olan versiyonu. Logitech G920 ile biliyorsunuz 6 vites araçlar daha iyi oluyor. Şu an benim tam görüş açımda bir sıkıntı yok ya kamerada. Başlangıçta biraz yukarıda geliyor da oynadığım için sıkıntı yok. Evet, gideceğimiz yolda şimdi söyleyin neresi benzemiş, neresi benzememiş arkadaşlar. Bunlar önemli. Sadece bu haritaya eklenmeyebilir, yani başka şeylerde de kullanılabilir. Yazdınız zaten bundan önceki videolarda nerelere benzemiş, neler eksik filan. Yani bu yazsanız bile onların ekleyeceği anlamına gelmiyor. Ama bilgi oluşuyor orada. O bilgi önemli. Başka bir harita çalışmasında kullanılabilir veya bambaşka bir oyunda kullanılabilir. Sadece ETS 2 yok bu dünyada. <laughs> Nasıl gidiyor ya?
Yalnız arkadaki lambalar yok ya, Allah Allah. Bu kasada mı yoktu ya? Aa. <laughs> Bayağı bildiğin eski usul yani. Bu boş alanı görmek çok kötü oluyor. Her yerde aynı şekilde. Etraf boş yani, hiçbir şey yok. O boş kaplamaları, yüzeyi görmek çok sinir bozucu. Bu yolda da yine bir radyo istasyonu, baz istasyonu falan kule var. Hatta bundan önce Konya'ya gitmiştik biliyorsunuz. Oradaki köyde o istasyonun, o kulenin bulunduğu köyde yaşayan birisi yazmıştı. Sağ tarafta olacakmış filan. O pek de önemli değil ama tabii olması güzel bir şey. Navigasyonu kapatalım ya. Aracın hızı <laughs> 90'ı geçmiyor yani. Öyle bir motoru da yok. Yavaş yavaş gidiyorsunuz. Ya bu yollarda keyifli oluyor. Ya Türkiye haritasında oynamak, yeni yerleri keşfetmek. Ben hala bak sadece videoda çekeceğim yerlere gidiyorum, önceden bakıyorum da. Oynamıyorum ya. Bak bildiğiniz oynamıyorum. Hani bekliyorum videoda göstereyim, o heyecanı yaşayalım, yeni şeyler görelim. Yoksa ölüyor yani. Sonuçta <laughs> tekrar tekrar gitmeyeceğimiz bazı yerler var. Çünkü tanıtacağım başka haritalar falan var. Başka şeyler var. Evet, bozuk yolların olduğu yere geldik. 3'e aldık ama düşük geldi. 4 yapalım. Böyle. Spin Tires gibi ya. Allah Allah. Allah Spin Tires.
Şimdi hızlanacaklar. Saat 16:24 oldu. Akşam. Vakti orada olacağız. Otobüs modlarına da bir geçeceğiz ya. Volvo otobüsü çalışmalı ya. Volvo otobüsü çalışmazsa açıkçası diğerleriyle tam bir keyif alamazsınız. Yeni Travego'da tabii ki de oynayacağız da orada ölçek biraz farklı modelin. De sorunları falan var. Birisi ona el atmış ama bilmiyorum çıkarır mı? Çıkarsın zaten, kimse bir şey diyemez. Yani sonuçta mod ortada paylaşılmış durumda. İnsanlar oynamak istiyor. Yani kimsenin şeyini bekleyemezler. Burada işte BMC kamyonları, Ford kamyonları şart. O daha önce çıkan modların tekrar çıkması gerek. 40 ayaklar falan. O Scania 40 ayak vardı biliyorsunuz Enes Tunca'nın. O da çalışıyormuş güya da. Onu da zaten bu videolarda kullanacağız. Başın döndü yalnız ha. Aksesuar desteği var da yukarı takılabiliyor. Bir de kendi aksesuarları var zaten. Parçaları var. Hava tabancası işte şu masa şeklinde. Kağıt havlu geliyor işte. Önüne yazılar yazabiliyorsunuz. Lastikleri de kendi orijinal lastikleri. Michelin lastikleri falan çalışıyor. Yani takabiliyorsunuz da. Jant göbeği saçma duruyor o zaman. Böyle olması daha iyi.
Ya burada bir köy var. Evet, Aksaray'a geldik. Aksaray ileride, binalar görünmeye başladı. Aksaray güzel olmuş. Göreceksin şimdi. İçinden geçiyoruz.
Senin o bakışların beni bir gün bitirir. Senin o bakışların beni bir gün bitirir.
Aksaray'da Mercedes-Benz galerisi var. Bu fabrika ile alakalı. Orada da biliyorsunuz Mercedes-Benz'in bir tesisi var. Kamyonlar için. 2 ile kaldı diye. Normal kamyonu da ben 6 vitesde kullanabilirim. O şanzımanı kullanabilirim. Daha önce de zaten o gelmeden önce modları falan vardı da. Ya kamyonda uğraşalım ya, bir şey olmaz. Keyif veriyor. Çok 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 karıştırdık şu an burada. Evet. Aksaray. Bizim Yasin Aksaraylı. Let's Go var ya. Forumdaki. O gerçi şu an askerde de. Böyle bir yol var. Aşağıda bir kavşak var, dönüyorsun da. Bu olay ben çok beğendim. Niye diyecek olursanız ya bu manzara zaten bütün şeylerde olan bir manzara. Kimi şehirde onu tutturamamışlar da buradaki olay hoşuma gitti yani. İşte böyle içinden geçiyor yol. Apartmanları dizmişler güzelce, arabaları falan. Zaten bu ortamı yoğunlaştırmaya başladığınızda çok güzel görünüyor. Yani Aksaray bu kadar.
Burada bir evet havuz var. Muhtemelen gerçek. Gerçek zaten. Yine bir futbol sahası eklemişler. Camiler var zaten. Tabii onun dışında başka bir olay yok.
Hani sen benim sözümden döndün niye? Hani sen benim sözümden döndün niye?
Şu binalar da yeni galiba yani. Bu bildiğiniz Türk apartmanı yani. Yeni yapılan evler Türk apartmanı diyoruz da yeni yapılan evler böyle oluyor. Hatta yani benzetebilirsin zaten. Her yerde var böyle tasarımlar. Bunlar da onlara ait modeller. Bunlar çok güzel, çok hoş şeyler.
Oy niye yandım niye? Nasıl aldandım niye? Ay yandım niye? Nasıl aldandım niye?
Hani sen benim idin, sözünden döndün niye? Hani sen
Kayseri, Adana düz gidiyoruz.
sözünden döndün
Işıklara yakalandık ya. Hop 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 durduk. Fren gücü sağ taraftaydı. Araba modu kullandık diye. Onu düşürdüm yolda gelirken. Bu alanda hiç dinlenme tesisi yok, onu söyleyeyim. Ki vardır. Tır parkı vardır. Normal alanlar vardır. Yok.
Arkada hiç ışık yok ya. Bu kasa versiyonunda. Bu şaside yok yani. Petrol ofisi olan da var tankerde. Onu göstereceğim yine. Bu trafiğe çıkamaz normalde. <laughs> Zaten bizimkini de trafiğe almadıkları için hani ezdiler. O zaman kaç yıl oldu? Bayağı oldu ya. 5, 6, 7 olmuştur. Tabii 7, 8 olmuştur yani. Çok basıyoruz. Ses böyle rahatsız edici olmaya başlıyor. Zaten bunda giderken bayağı bir ses çıkartır. O ses tam olarak yok tabii ki de burada. Ford'un eski reklamları var. Bir tane reklam var. İlk bu seri, bütün araçların kullanıldığı taşımacılıkta. O reklam çok, çok fena ya. Bu kamyon öyle yerlerden geçiyor ki zıplıyor ki yani anlatamazsın. <laughs> İnanılmaz. Sollamaya çıkabiliriz de şimdi trafik var. Ama çıkabiliriz yani sollamaya. Zaten bunlar sabit hızda gidiyorlar. Geçebiliyorsunuz yani. Bir agresiflik yok burada. Memleketi düz yol yok ya. Hani ben şeyden gelmiştim ya, Edirne'den İstanbul'a gitmiştik ilk videoda. Orada sıkıcı demiştim. Evet, çok sıkıcıydı yani. Düz yol ya. Ya burada tabii de etrafta yine bir şey yok ama yine <laughs> yollar hep iniyor çıkıyor, virajlı. Rampalar mampalar.
Evet, dağı gördük. Kayseri'ye geldik şu an. Burada Erciyes Dağı var. Aladağlar falan var da. Yani Erciyes Dağı yani zirvesi işte karlı, azıcık belli oluyor. Hop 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 hop. Onda. O eklenmiş. Kayseri'deki tek güzel şey zaten bu. Bir de şimdi göreceksiniz zaten girdiğimizde. Caminin yanında bir mezarlık var. Güzel şey <laughs> mi değil tabii ki de ama yani yeni bir model kullanmışlar. Güzel olmuş, yapmışlar.
Gesi bağlarında duramıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Hadi ya.
Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Halımdan bilmiyor, ben o yarı neyleyim.
Biz bu odunları marangoza götürmemiz gerekiyor. Yani bu orman Trade miydi? Onlar o firmaya normalde bırakmamız gerekiyor ve işte Fransa'daki yeni şirketlerden birine. Buradan bakınca çok boş, aşırı boş. Işıkta durmayalım ya. Ulan 5'e kalkmaya çalışıyorum. Kalkıyor. <laughs> Olsun. Bir şey olmaz. DAF galerisi varmış burada da.
Evet, şurada garaja girebiliriz. Araba gibi maşallah koca kamyonu kullanıyoruz. Orada bir tümsek yapmışlar.
Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma.
Evet, Kayseri böyle bir yer. Böyle bu ev, bunlar dağ tepe mepe koymuşlar, yerleştirmişler. Yani burada böyle hep gidiyor. Ama çok boş. Buralarda bir şirket var. Yok, şirket yok. Normal depo var. Öyle sap gibi duruyor orada. Kırşehir yolu galiba. Evet, Kayseri böyle. Cami burada. Ve yanında da mezarlık var. Bu mezarlığın adını bilmiyorum. Yazarsınız. Yine yolların benzeyip benzemediğini yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonraki videoda Kırşehir ve Kırıkkale'ye gideceğiz. Oradan Yozgat, Sivas ve ondan sonra Doğu illerine doğru uzanacağız. Görüşmek üzere diyelim. Modla ilgili tüm ayrıntılara video açıklamasına ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.